Hepinize selamlar ve merhabalar dostlar. Hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz yine nasıl bütün hatlarda geçerli internet kazanabilirsiniz. Bugün size bunu göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, videolarımız üç dört dakika uzunluğunda olduğu için videolarınızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Zaten kısa videolar. Sitenin e, uygulamanın linki de aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalına ulaşabilirsiniz.
Bugünkü tanıtacağım sistemin ismi Cashloot. Cashloot sisteminin aşağıya açıklama kısmına linkini bıraktım. Oradan gidip üye olabilirsiniz. Peki biz bu sistemden nasıl kontur kazanacağız? Arkadaşlar kontur kazanmamız için ilk öncelikle paraya, para için de arkadaşlar puana ihtiyacımız var. Puan için ise görev yapmamız lazım. Peki bunlar nasıl yapılır? Hani görevler zor mu diye soracak olursanız, evet arkadaşlar görevler zorlayıcı ama ilk yapmamız gereken arkadaşlar bizim basit yolu bulmamız. Peki bu nedir? Davet ederek, arkadaşlarınızı davet ederek paralar kazanabiliyorsunuz ve her davet için elli altın kazanıyorsunuz. Peki biz nelerden yükleyebiliyoruz arkadaşlar? Papara'dan yükleyebiliyoruz. Papara'da arkadaşlar elli altın, pardon elli T L için altı bin altın istiyor. Bu da arkadaşlar yüz yirmi kişi davet ettiğiniz zaman e, Papara'dan elli T L'lik alabiliyorsunuz. Peki hani herkesin çevresinde yüz yirmi kişi yok. Bunu nasıl tamamlayacağız? Hayır arkadaşlar, telaş etmenize gerek yok. Facebook grupları var arkadaşlar. Bu Facebook gruplarına gittiğiniz zaman siz bir link attığınız zaman insanlar da size atıyor linki. Karşılıklı bir şekilde kayıt işlemleri yapıyorsunuz ve yüz yirmi kişiyi tamamlamanız, eğer ki bu Facebook gruplarında takılırsanız cidden sizin bir gününüzü bile almayacaktır. Yani basit bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Ama ben bununla uğraşamam, ben görev yapayım diye diyecek olursanız bakın burada şövalye görevleri var arkadaşlar. Bakın buraya geldik. <clears throat> Burada e, görevler kısmına tıkladık. Şövalye görevlerinde arkadaşlar bakın ne kadar altınlar kazanmış insanlar. Bakın dört yüz yirmi altı, yirmi altı altın, iki yüz elli sekiz altın, iki yüz yirmi dört altın, seksen altın falan. Bunlar insanlar buradan görmüş olduğunuz üzere şövalye altınlarını kazanıyorlar. Siz de kazanabilirsiniz. Basit ve hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız cidden çok da zor değil sizler için arkadaşlar. Ee, tekrardan şöyle ana sayfamıza dönelim. Burada arkadaşlar şirket kısmı var. Eğer ki arkadaşlarınızı davet ettiyseniz ve o arkadaşlarınız görev yapıyorsa yapılmış olan komis-, görevlerden komisyonlar alıyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde mağaza kısmına tekrardan detaylı bir şekilde bakalım. Mağazalarda neler var arkadaşlar. Google Play Code, Trendyol, Amazon, Binance, Papara, Call of Duty, Ininal, Steam Cüzdan Kod, Razer Gold, Roblox, e, Fireframe, e, P U B G, Mobile Legends, e, Apple Store, Metin iki, Fortnite, Apex Legends, Migros, Wolf Team, Valorant ve Netflix olmak üzere bir sürü e-pin, cüzdan kodları alabileceğiniz şeyler bulunmakta dostlar. E, bunları hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Peki Çarkıfelek nedir diye soracak olabilirsiniz. Çarkıfelek'te arkadaşlar alt, e, elmas ile çeviriyorsunuz ve karşında altın alıyorsunuz. Yani eğer ki elmasınız varsa bunu yapabilirsiniz. Onun haricinde dostlar anket tamamlayarak para kazanabilirsiniz. E, son satın alımlarında görmüş olduğunuz üzere Cashloot'ta bakın insanlar burada neler almış, bunları görebilirsiniz. Aynı şekilde ben de zamanında arkadaşlar Apple Store, e, Google Play Code almıştım buradan.
Ee, <clears throat> ama siz dediğim gibi buradan internet kazanabilirsiniz. İnternet için de ilk önce paraya ihtiyacınız var. Bunun için de Papara e-pinini alabilirsiniz dostlar. Evet, böylelikle bir videomuzdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.